Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi üçün son programındayız bugün. Çok değerli bir konuğum var. Ee, Teknoloji gazetesi, gazetecisi Cem Sünbül. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Şeref verdin.
Şeref buldum. Sağ olun.
Ee, bu sene iki bin yirmi üçü beraber senin de hoşgörüne sığınarak iki bin yirmi üçün e, bir analizini yapalım, değerlendirmesini yapalım istedik beraber.
Estağfurullah. Seve seve.
Sen gazeteci kimliğinde, e, ben de e, buradaki her hafta yaptığımız programlarla ilgili oluşan hafızamla iki bin yirmi üçte ne konuştuk en çok, hayatımızı ne etkiledi onu konuşacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Ee, iki bin yirmi üçün son programında bize hangi servisi özelliği anlatacaksınız?
Evet Bilal Bey, son programımız olması hasebiyle öncelikle iki bin yirmi dörtte ülkemiz ve dünya adına mutluluk, sağlık ve en önemlisi barış temennilerimi iletmek istiyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Altını çiziyoruz.
Ee, <laughs> evet, hakikaten.
Amin diyoruz.
Ee, bugün kıymetli bir hizmetimiz var Bilal Bey. Ee, iki bin yirmi üçün son haftasında e, güzel bir hizmet açtık. E, Sosyal Güvenlik Kurumu ve TürkSat İşbirliği ile yapılan çalışmalarla e, dört A'lı çalışanlarımız için e, güzel bir hizmetimiz var. E, çalışan tüm kişilerin istedikleri her zaman e, yapabilecekleri dört A emekli aylığı hesaplama hizmeti E-Devlet Kapısı'nda sunulmaya başlandı.
Bu önceden fiziki olarak belki bir e, sigorta merkezine gidip orada yapılması gereken bir şeydi fiziki olarak, değil mi? Bu artık çevrim içi yapılabiliyor.
Aynen öyle. E, aslında e, çalışan kişi e, emeklilik süreci gelmeden önce ben emekli olduktan sonra ne kadar maaş alacağım bilgisini tam olarak hiçbir zaman bilemiyordu.
Evet.
Ama artık sistem tabii çok dijitalleşti. Siz emekli olmadan önce bile e, prim gün sayılarınız otomatik olarak belli kriterlerle hesaplanarak bunu şimdiden öğrenebiliyorsunuz.
Müthiş. O zaman diğer Bağkurlular dört B değil mi? Onlar da o zaman bu hizmeti bekleyecekler.
Darısı onların başına.
<laughs> Darısı onların başına diyelim. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet, yepyeni bir hizmeti dinlemiş olduk Ayşe Torun'dan. Yeni katılan dinleyicilerimiz için Cem Sünbül'le beraberiz. Teknoloji Gazetecisi.
Ee, bir genel bir değerler lütfen lütfen.
Ben çok bir şey söyleyeyim hemen. Ben her seferinde programın başındaki bu e, Türkiye Go, işte e-Türkiye diyelim, işte Türkiye Gov nokta T R, bununla ilgili özellikleri burada öğreniyorum, bayılıyorum o yüzden. Ya bu, aa o da varmış, aa bu da varmış. Bazısını zaten biliyorum evet ama hmm. bilmediğim bazı özellikleri bu program sayesinde öğreniyorum.
altı bin küsür tane hizmet var.
Şahane gerçekten.
<clears throat> Evet.
Yani bu bir farkındalık oluşturuyor.
Yani altı bin küsür hizmet çevrim içi hale gelmiş durumda.
O yüzden çok önemli. Ayşe Hanım'a da teşekkür ederim ben de.
Yani fiziki yapabildiğimiz, yapmamız gereken, yaptığımız şeyler çevrim içi olmuş durumda. İşte her hafta bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Her geçen gün önemi çok daha fazla artıyor.
Evet, evet. Bu artık hani şey, bazı şeyler dijital kültür diyoruz ya buna.
Görüyoruz zaten insanlar telefonlarında.
İçselleştirirsin.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi. Olmazsa büyük problem çıkar. Ee, ama olması gereken artık hayatımızın bir parçası olmuş durumda bu servis yani.
Kesinlikle. Evet. Yüzde yüz katılıyorum.
Bu, bu hatta geçen e, bir şey vardı, endeks vardı.
Çok doğru.
Türkiye'de de çok başarılı e, bu konuda. Dünya çapında Türk e, e, devletlerin, hükümetlerin e, dijitalleşme raporunda Türkiye nokta gov nokta tr e, dolayısıyla hani E-Devlet kapısı e, yukarıya doğru çıkan bir trendde.
Ha, dijitalleşmesiyle ilgili.
O yüzden de hani ülkemizin iftihar edecek işlerinden bir tanesi. Daha da iyi olur umarım.
Çok güzel. Umarım.
E, şimdi bir genel bir değerlendirme yapılabilir. Yani her bütün sene boyunca iki bin yirmi üçte ne konuşuldu en çok? Ee, bir de aydan aya konuşulanlar var.
Evet.
Öyle gidebiliriz. İstersen beraber de e, şey yapalım.
Tabii.
Mesela e, bilmiyorum katılır mısın? Bence bu sene gene yapay zeka bir, bir numaradadır.
Kesinlikle. Tam olarak yapay zeka yılı diyebiliriz.
Onun, onun alt kırılımları vardır. İşte ChatGPT, işte Midjourney sanat için belki görselleştirme için.
Evet. Her gün yeni bir tane bir şey duyuyoruz bu arada. Birbirini kullanan, işte en son Google Gemini e, duyuruldu. Her birini duyabiliyoruz ama gerçekten bu yıl iki bin yirmi üç ne yılı oldu deseydik başında düşünemeyeceğimiz kadar etkili bir şekilde işte yapay zeka yılı ki ChatGPT tabii yani çok, çok gerçekten böyle bütün rolü çaldı.
Yapay zeka. Etkileri değil mi yani? Müthiş.
Bana göre bütün o diğer markaların da yani diğer teknoloji devlerinin de, hatta işte en son biliyorsunuz Microsoft'un oraya gitti, bir tekrar geri geldi.
Aynen.
O, o aksiyon bile aslında ne kadar önemli bir şirket olduğunu çok net olarak gösteren bir yapı. Ee, gerçekten bütün o büyüklerden rol çaldı. Hepsinin işte ya ben yapıyorum ediyorum falan diyeceğim. Bazen işte o küçük başka yapılar geliyor o büyüklerin e, o hantal yapılarında bir türlü o büyük adımları atamadıkları yapıların arkasının birden önüne geçiyor ve birden yolu açıyor. Bakıyorsunuz ki işte ChatGPT dediğimiz ya kim bu? Yani tamam evet bir böyle açık bir şirket ama yani hangisi? Microsoft mu, Google mı? Hani o tepedekiler Amazon mu? Kim bu?
Hı hı.
Hiçbirisi değil. O yüzden bence onlar adına müthişti. Allah'tan son anda o olayı da toparladılar. Yani neredeyse gitti gidiyor olacaktı çünkü. Ee, onu da toparladılar. Net olarak yapay zeka yılı. Büyük.
Yapay zeka temelli işlerin yukarı çıktığı, trend olduğu işte işler mesela sosyal, ekonomik veya politik şeylerde de yapay zeka öne çıkıyor.
Evet. Doğru.
İşte dezenformasyonun e, artık hayatımızı etkileyen deepfake'de evet.
Evet. Deepfake'le falan çok konuşmuştuk aslında biz onu. Ki onlarda da inanılmaz örnekler çıkıyor artık.
Hı hı.
Yani işte mesela Japonca konuşan, yani aynı dili Aynı görüntü. Bakıyorsunuz ben Japonca konuşuyorum. Hiç bilmiyorum ama Japonca bir şey anlatıyorum. Dudaklarım, işte ne bileyim göz hareketlerim falan.
Anlaşılmıyor da.
Hiç anlaşılmıyor da. Yani anlaşılır tabii ama ha yani büyütmen lazım, işte bakayım neymiş demen lazım.
Profesyoneller anlayabilir veya profesyonel araçlar lazım.
Yoksa Japonca konuşuyorum. Olabilecek şey değil ama oluyor artık. O yüzden büyük ihtimalle iki bin yirmi dörtte de bu mutlaka tabii öyle olacak. iki bin yirmi dörtte eskiden aksine ki bugün konuşacağız ama Metaverse'ün aksine bir hype olmanın, bir sadece böyle bir işte balon gibi olmasının dışında gerçekten bunun olduğunu, geldiğini, herkesin de kullanabildiğini, herkesin erişiminde yeni bir şeyler üretmeye ve geliştirmeye fayda sağladığını gördük. O yüzden kritikti. Bu iki bin yirmi dörtte büyük ihtimalle çok daha fazla konuşacağız ama hala gidilmesi gereken çok önemli bir yol var. Yok değil.
Bir de evet yani şey e, aslında değişik sektörlere girdikçe etkilerini anlıyoruz. İşte bugün görsel tasarımcılar Midjourney diye bir platformu kullanıyorlar.
Evet.
Kullanmaya başladılar. Öve öve bitiremiyorlar. Değişik yüz karakterleri, değişik e, sadece kelime kurgu vererek sana bir portfolyo sunuyor, bir hikaye sunuyor.
Evet. Evet. Aynısını müzik yapanı var mesela.
Müzik yapanı var.
Yani ben şöyle bir, şöyle bir şarkı istiyorum.
Yani sektörlere girdikçe aslında biz yapay zekanın etkilerini görmeye başlayacağız herhalde.
Söylüyor. Evet.
Öyle görünüyor.
Eskiden şey diyorduk yani işte sanat tarafı böyle insanın yaratıcı o tarafı çok etkilenmez falan diyorduk ama evet yani hala rejeneratif dediğimiz yani olan bir bilgiden yeni bir bilgi üretiyor. Ama yani o ürettiği de özgün bir veri olarak yani tam şimdi böyle olmayacak ama gene özgün bir veri diyebiliriz o çıkarttı. Yani diyelim ki işte milyonlarca melodiden yeni bir melodi çıkartıyor. Şimdi bu özgün değil ama yani o milyonlarca melodi var ama yine de sonuçta duymadığım bir melodi ilk defa.
Doğru.
O yüzden e, burası enteresan, o sanatla ilgili konu da il-, ilginç bir yere gidiyor. Midjourney veya örnekleriyle de resimle ilgili kısım veya işte, işte şimdi artık yazıyorsunuz ve animasyonunu size verdiği bir, yani o prompt dediğimiz, istem dediğimiz ki zaten çok önemli.
Aynen.
İstem mühendislerinin daha çok e, para kazanacağı yeni bir yıla daha giriyoruz. Geçen yıl da böyleydi ama artık yeni yılda daha da böyle olacak. Yani doğru soruları sorup doğru istekleri e, yönlendirmek bu yapay zekaya çok daha kritik hale gelecek büyük ihtimalle.
Evet, şimdi ben şimdi geçen hafta bir haber okudum bunu ama şimdi söyleyince evet ya diyeceksin. E, dönem dönem haberlerde çıktı. Büyük teknoloji firmalarının e, otomasyon sistemleri ve yapay zeka nedeniyle işten çıkartmanın arttığı, hatta bir rakam söyleyeyim. iki yüz elli bin, iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte yaklaşık iki yüz elli bin kişi e, bu teknoloji şirketlerinden hepimizin bir çırpıda sayabileceği şirketlerde işten çıkarma olmuş.
Evet. Ya.
Hepsi de kaliteli e, uzman personeller, yani bilgisayar mühendisleri, yazılım tasarım mühendisleri, test mühendisleri.
Çok enteresan.
İşte bu yapay zekanın olumsuz etkilerinden bir tanesi diyebiliriz bunu, değil mi?
Evet. Bir de I B M'in mesela yeni eleman alacakken, yeni iş, yeni iş başvurusu pozisyon açacakken hayır ben bir bekleyeyim de ChatGPT ve bu türevlerinin etkisini ben bir içeride bakayım sonra tekrar bakarım alayım mı almayayım mı diye. Bu bile bence çok gerçekten önemli ki o az önce bahsettiğim büyüklerin rolünü de evet.
Sadece işten çıkarma değil, işten po- iş alma potansiyellerini de kapatan bir şeye hale gelmiş.
Ha, almaya da vazgeçti tabii. Evet. Belki de çünkü o kararın sonu bilmiyorum ne oldu. Belki de onun sonunda dedi ki ya ben bu işleri bunlarla halledebileceğim. En iyisi şunlar da kesintiye gideyim. Nasıl olsa artık gerekmiyor da diyebilir yani.
Biz bu konuda e, bir hocamızla beraber yirmi bölüm program çektik biliyorsun.
Evet, evet.
Teknolojik İşsizlik isimli.
Ya ne güzeldi.
<laughs> Herkese öneririm. Kemal İnan diye bir hocamızla.
Dönüp dönüp izlenmesi, dinlenmesi gereken gerçekten. Mesela oradaki bir örneği hemen söyleyeyim. Evdeki e, işte bardakların tozunu alacak veya işte bu bibloların tozunu alacak bir kişiye bunu robota bile veremezsin demişti seride. Hiç unutmuyorum onu. Onun işi hep o olacak diyordu mesela. Yani o çünkü hassas bir iş. Öyle bir şeye masraf o kadar olmaz.
Evet.
O yüzden de onun yerini almayacak. Ama bir beyaz yakalının işi çok daha tehlikeli diyordu.
Tabii hatta işte avukatlar ve doktorlardan bahsediyor.
Evet.
Tamamen otomasyon sistemleri devredilebilir bu işler.
Evet.
Ama bir bahçıvan, bir evi temizleyen bir kişinin işi, onu yap, o robot çok maliyetli olduğu için onu yapmak, e, onu o olmayacak diyordu.
Evet.
Değişik bir şey var, tavsiye etmiş olalım.
Evet.
Bu dolayısıyla yapay zeka ve etkilerini bu sene en çok konuştuğumuz şey ki bunun altında işte dezenformasyon, işten çıkarmalar gibi birçok şeyi de e, konuşabiliriz. E, e, belki de işte hani bu çevreden dolayı karbon salınımı, işte sera gazlarının artması, dünyanın ısınması, herhalde yenilenebilir enerji, yeşil teknolojiler ve dolayısıyla elektrikli araçları da bu sene oldukça konuştuk.
Evet.
Birbirinin ardına hiç duymadığım markalar ülkemize gelmeye başladı.
Evet.
Ne dersin?
Net olarak <laughs> evet, ben bir taraftan Donanım Haber'de sevgili Barış Cankı ile bu otomobil konusunda da bir şeyler yapıyorum ama her hafta şunu her hafta konuşuyoruz otomobille ilgili bir şey ve benim gördüğüm şu, herkesin de gördüğü, yani öyle gizli bir şey değil.
Sen bayağı içindesin o işin. Bu artık, özür dilerim, sokakta gördüğümüz bir şey.
Hesap.
Yani elektrikli araçları artık hepimiz gözlüyoruz. Büyük şehirlerde özellikle her markayı hemen hemen görürüz.
Evet. Görüyoruz.
Benzin istasyonları, şarj istasyonları görüyoruz. Dolayısıyla elektrikli araçlar hayatımıza girdi artık.
Net olarak ya biz tabii şanslıyız, TOGG'la beraber daha da çok böyle gündemimizde olan bir konuydu elektrikli araçlar. Çünkü yurt dışında ba- başka ülkelerde belki bu kadar değil ama bizde o anlamda daha hızlı olacak büyük ihtimalle adaptasyon ki öyle oluyor. Ee, burada en önemli faktör bana göre yine iki bin yirmi üçte gördüğümüz ve çok büyük ihtimalle yine iki bin yirmi dörtte göreceğimiz Çinli elektrikli otomobil üreticileri. Yani Çinli otomobil üreticilerinin inanılmaz bir dominansının olduğunu ve piyasayı alt üst edeceğini, o yüzden bizim Türkiye'nin daha önce aldığı Çinli elektrikli otomobiller için uyguladığı ek vergiyi büyük ihtimalle A B tarafında, ki zaten A B'de yani zaten onun bir ticaret savaşı dolayısıyla diyecek, mutlaka bir şeyler söyleyecek.
Piyasayı alt üst edecek.
Belki de diyeceğiz ki işte yani Xiaomi'nin arabasını alma çünkü işte verilerini şöyle çalıyor falan filan diye bir şeyler duyacağız belki de A B D tarafından.
<laughs> Ha evet, o anti kampanyalar başlayacak yani.
<laughs> Tabii ya, o gelecek yani. Tabii yani Huawei'den sonra büyük ihtimalle bu, buraya da bir, bir şey olacak. Orada bir kavga.
Çok başarılı diyorlar Xiaomi'nin arabası için.
Evet yani Xiaomi'nin arabası öyle. Başka birçok Çinli otomobil markası çok çok iyi.
Mesela B Y D diye bir şey varmış. Hani biz reklam marka konuşmuyoruz ama ilk defa duyuyorum. Kasıp kavurmuş en çok satılan arabaymış elektrikli.
Evet.
Mesela yani ülkemizde de, ha, dünyada ülkemizde de artık hayatımızın ortasına girdi.
Doğru, doğru. Herkesin konuştuğu.
Yani iki bin yirmi üçte elektrikli araçlar teknoloji olarak girmiş oldu.
Evet. Net olarak bir komple, komplo teorileriyle beraber onu da görüyorum.
Girdi.
İşte yolda kalacağız, şöyle olacak, böyle olacak tarzında şeyler var.
Bir sürü.
Yani onları görüyorsunuzdur. Ama yine büyük ihtimalle iki bin yirmi dörtte e, elektrikli araç yılı da olacak ama iki bin yirmi üçte bunu gördük zaten. O yüzden bu da devam edecek. Bu da evet, yeşil teknolojilere Covid çağından sonra artık o e, karbon salınımını işte dünya durunca anladık ya aslında başka daha güzel olabiliyormuş gibilerinden.
Yeşil teknolojiler diyebiliriz mi?
Onu biraz daha farkındalık arttı tabii, mecburen de iklim değişikliği de çünkü yansıyor. O yüzden zannediyorum onunla ilgili artık markaların daha çok şey yaptığını göreceğiz ki büyük markalar, Apple gibi markalar artık o net zero dediğimiz olaya gidip yani tamamen kendi kendine çalışan sürdürülebilir enerjinin üretildiği tesisler ve işte üretim yerlerini bile ona göre düzenlemeye çalışıyorlar. Belki orada işte o Çin A B D olayından dolayı Hindistan ve bu tarafa doğru bir Asya'ya doğru bir kayış olacaktır. Orada yeni bir teknoloji, yeni bir kurulum belki yapılacaktır. O yüzden seneye daha çoğunu da görebiliriz gibi.
E, Aralığın son günü dışarıdaki havayı görüyoruz. Neredeyse tişörtle dolaşacağız.
Tişörtle. Evet, ben tişörtle geldim.
Yani ben böyle bir şey görmedim.
Evet.
Büyük şehirlerde böyle.
Gerçekten.
İstanbul'da yaşayanlar, bizi dinleyenler, Ankara'da, İzmir'de.
Çok doğru.
Evet, Doğu Anadolu'da bazı yerlerde zor şartlarda olsa da ama gene de belki oradaki insanlara bile sorsak geçmişe göre daha sıcak hava.
Tabii, tabii.
Ya bunu artık net olarak hissediyoruz.
Mu.
Evet, bir şeyler yapılması lazım.
O yüzden evet.
Umarım elektrikli araçlar bununla ilgili çok güzel komplo teorisi mi dersiniz, ne dersiniz? Yani elektrikli araçların da aslında yenilenebilir enerji üretmediği, onları şarj ederken var olan elektrik altyapılarının kullanıldığı üzerine de müthiş şeyler var.
E tabii. Evet. Yani tabii hidroelektrik bütün, evet evet aynen öyle.
Evet, fosil yakıtları olmuyor, haklısınız ama başka bir şey devam ediyor yani santraller dolayısıyla tartışma var yani.
Aslında gerçek değil. Evet. Ben ona şunu diyorum. Yani bir otomobille aynı yerde kapat kapıları, arabada çalışsın. İçten yanmalı motor olan bir araba içeride çalışsın, sen de orada dur, ölüyorsun. Yani demek ki bu araba zararlı. Yani bunu sen sokakta her tarafta bu var yani.
Ha, güzeldi.
Sağında solunda her yerde. Trafik durduğu an onu anlıyorsun zaten. Yani of ne olmuş, hava alınmıyor burada diyorsun. E, bunların her biri tabii etrafta dolaşıyor. Ama elektrikli araç için kaynağını üretirken de aslında yine başka bir, ama belki orada şu olabilir. Yani işte güneş enerjisiyle mi elektrik üretiyorsun veya rüzgar, rüzgar enerjisiyle mi üretiyorsun veya hidroelektrik santralden mi çıkartıyorsun?
Hayır.
Dolayısıyla oradaki onu nasıl ürettiğin artık önemli hale geliyor. Belki de böylece bizden çıkıp, yani bireylerden çıkıp o fabrikaların, o devasa üretim tesislerinin nasıl o elektriği ürettiğine daha çok odaklanırsak belki kontrolü de daha mümkün hale gelebilir.
Belki. Evet, genel olarak bunlar konuştu. Belki şunu ekleyebilir miyiz? Katılır mısın? Metaverse balonunun çöküşü, patlaması, amiyane tabirle diyebilir miyiz?
<laughs> Evet. <laughs> Evet evet güzel güzel söylediniz.
iki bin yirmi üç.
Yani sanki daha önce olan, evet, sanki onun Metaverse yılı olacak gibi.
Çok konuşulmuştu ya iki bin yirmi ikide. Acayip bir şey geliyor.
Tokenları satılıyor, coinleri satılıyor falan, inanılmaz gidiyor.
Hayır, insanoğlu başka bir boyuta geçiyor.
Araziler.
Hisler transfer ediliyor. Artık üçüncü...
Tabii tabii oradaki komplo teorileri de çok iyiydi. Çok doğru söylüyorsunuz, evet. İşte insanları alıştırıyorlar falan. Nerede? Yok, hiçbirisi yok. Yani o, yani tabii daha önceden olmayan bir şey biraz o tabii e, Facebook'un biraz gazıyla ve insanların ona beklentisiyle oluştu ama E, hala da o konuda net bir şey yok.
Meta'nın kendi reklamıydı Metaverse.
Meta'nın kendi gerçekten yani bu kadar şaşalı bir geçiş olamazdı yani. Onu o kadar iyi yaptı.
Yani.
Sonra zaten hisse senetlerinden de anlaşıldı o nereye gitti ama pek onun yılı olmadı yani.
Genel, evet, evet, evet.
Dediğiniz gibi balon yılı oldu.
Genel değerlendirmeyi yaptık. Aslında biraz da aydan aya gidelim mi?
Lütfen.
Mesela en sonunda Ocak ayı ile beraber iki bin yirmi iki sonu Twitter'ı Elon Musk satın aldı, X yaptı. Bu bayağı, evet, yani bir sıradan bir satın alma değil, birçok şeyi etkiledi, değiştirdi.
Evet. Ee, doğru.
Ne olur kısaca yorum?
Yani biz aslında sizle Blue Sky'da konuşmuştuk. Yani işte X gider de acaba, yani daha doğrusu o zamanlar Twitter diyor deniyordu hala.
Aynen.
Şimdi artık X diyoruz. E, Twitter gider de yerini bu alır mı? İşte almadı, gördük. E, bu tip Mastodon gibi, Blue Sky gibi özel, başka programları da gördük ama uygulamaları hala insanların alışkanlıkları değişmiyor. X'in de kendi yerini tekrar bulacağını ve yükseleceğini tahmin ediyorduk. Büyük ihtimalle de öyle olacak. Ama dediğiniz gibi tam olarak hem Elon Musk'ın kendi yapısından dolayı, karakterinden dolayı böyle çok öne çıkıyor.
İkonik.
Konuştuğu an işte bir şeyler oluyor, etki yapıyor. Bir de bir canlı yayında böyle bir birilerine küfrederek de şey de yapınca tam bütün dikkatle, yani reklam verenlere de böyle bir e, söylenince yine
Ya söyleniyor ama gitti İsrail'e.
evet işte yani e, bu ya maalesef bu konularda e, ne diyelim e, işte her zaman
Gidip öz yani ya bize para önemli değil diyor sokağa ama aslında önemli olduğunu, evet.
e, tabii günün sonunda kırk dört milyar dolar para verdikten sonra insanın herhalde ya bir şey yapmasın olsun ben paramı kaybedeyim demesi ihtimali pek olmaz. Uzun vadede yine bence yerini koruyacak diye tahmin ediyorum ama e, ben bu, buralarda şunu görüyorum. Kendimize ait bir medyanın olmasının önemi aslında buradan dolayı da önemli. Arabada da böyle, e, işte savunma sanayinde de böyle, her yerde böyle olduğunu aslında belki geleceğiz. Ben o yüzden şimdi söyleyeyim, oraya gelince söyleyeyim.
Ödeme sisteminde bile konuştuk Troy'da.
Ödemesi, evet mesela onda bile öyle. O yüzden bunların her birinin kendine ait e, önemli önemi var ama e, de güzel bir nokta bence. Bir taraftan da Elon Musk'ın ve X'in yılı oldu diyebiliriz iki bin yirmi üç içinde.
Evet, evet, aynen. E, o, o göreve geldikten sonra Twitter dosyaları skandalı diye bir şey oldu. Geçmiş yönetimi ifşaladı. O da çok acayip aslında.
Dehşet.
Geçmiş yönetimin yaptığı şeyleriyle ilgili dokuz hafta boyunca bir gazeteciye şeyler verdi ve Ocak-Şubat ayı bu konuşuldu.
Evet, ben de sizden dinlemiştim onu.
Sonra Şubat'ta deprem oldu. Evet, bizi hepimizi derinden etkiledi.
Evet. Evet.
Bizi teknoloji anlamında da orada eksiklerimizi, sıkıntılarımızı, iletişim, cep telefonları çekmedi.
Çok doğru.
Oradan ders çıkarmamız birçok şey var. Bireysel anlamda var.
Evet.
Ne dersin?
Ee, orada tabii altı Şubat'tan sonra tabii hala belki de burada da yine sizle konuştuğumuz e, neler telefonumuzda olmalı, bireysel olarak ne yapabilirim konusunun cevabı.
altı Şubat depremleri.
Telefonlarımıza şimdi baksak büyük ihtimalle birçok kişi o kurduğu uygulamaları sildi belki de, bilemiyorum. Yani o yüzden <laughs> bence hani ya burada maalesef o sınıfta kalıyoruz diyebilirim. Ben çünkü geçen gün gördüm.
O zaman yaşamaya, tekrar yaşamaya e, yaşarız yani.
Evet. Ya böyle yani onu unutuyoruz. Ee, o yüzden yine orada belki o yüzden hani arabalarda olmasın da bir yerde olsun, ona gidip hesap soralım olayı gibi daha üst merciden bu konuyla ilgili bir işte şey bekleniyor. Bence orada önemli olan ve henüz hala bence değişmediğine inandığım altyapı meselesiyle ilgili Bir durum var. Operatörlerle ilgili bir durumdan dolayı hala bizim bu altyapımız, fiber altyapı diyelim, onunla ilgili tam bir çözüme ulaşmadık. Dolayısıyla yeni bir deprem veya yeni bir felaket sonrasında iletişim kanallarının rahatlıkla olur.
Benzer bir şey mi olacak diyorsun?
Yani çünkü değişen hiçbir şey yok. Neredeyse hiçbir şey yok. Yani o işte söylenen evet ya işte halledeceğiz, yapacağız, bunların hiçbirisi yok. O yüzden e, bu konuda gerçekten bu sene umarım iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç olmadı.
İnşallah.
Umarım iki bin yirmi dörtte bir şekilde ortak e, altyapıyla bu işi e, kurtarabileceğimiz noktayı görürüz umarım.
O zaman şöyle diyebilir miyim? Deprem hazırlığı sadece binanın güçlü olması, evet en önemlisi o, en büyük pasta ama iletişimin devam edebilmesi için teknolojik yatırımların da yapılması lazım deyip bir kamu spotu haline getirebiliriz burayı.
Ne değil. Kesinlikle başlangıç. Yüzde yüz. Yani ortak bir şekilde e, evet ama gerçekten ortak bir yapı kurulması lazım. Şu an o hala yok. Yani birbirleriyle çatışan bir durum söz konusu. O da bize maalesef istediğimiz sonucu vermiyor.
Onu konuşmuş olduk abi. Ee, sonra Avrupa Birliği Kripto Varlık Kanunu çok konuşuldu.
Evet.
Bu önemli bir şeydi. Bize de hatta ilham oluyor şu sıralarda sanırım. Haziran ayında en çok bunu konuşuldu.
Çok doğru.
Ee, e, özellikle kara para aklama, işte terörizm ve daha önemlisi belki de Avrupa devletler için kriptodaki vergilendirme yapılamaması nedeniyle vergilendirmeyi almak, o dairenin, o çemberin içine almak için ciddi bir yasa çıkardı.
Evet. Evet.
Dünyada çok konuşuldu. Ülkemizde de herhalde yeni yavaş yavaş bu konuda bir şey yapılacak.
Ocak ayında bekliyoruz. Ee, Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıkladığına göre Ocak ayında Türkiye'de de açıklanacak. Ee, bu şu açıdan çok önemli. Kripto varlıkların hem Türkiye'deki işte dünyada en çok kullanılan ülkelerden bir tanesi. Yani ilk, ilk beşteyiz zannediyorum şu an. Dolayısıyla bunun iyi bir regülasyonu gelmesi, <laughs> ha evet, bunun iyi bir regülasyonla gelmesi çok önemli.
Sen tam göbeğindesin bu işin.
Regülasyon deyince tabii işte sizin de Avrupa'da olduğu gibi, örnekte olduğu gibi hem vergilendirme hem de bir taraftan düzenleme. Yani kara para aklanmasın veya bu işte birileri yatırımcılar, yatırım yapan kişiler mağdur olmasın. Bir taraftan da e, vergilendirelim. Çünkü bir kazanç söz konusu. E, sanki böyle biraz başıboş gibi olduğu için bu konuşulan şeylerden bir tanesiydi. Şimdi Türkiye'de bunu bekliyoruz. Umarım ikisinin ortasında, yani çok katı katı bir vergilendirme olmadan, e, yani hem çünkü burada kriptoda her teknoloji olayında olduğu gibi DeFi dediğimiz e, dışarı kaçma ihtimali olan, ya tamam ben burada sıkıştım o zaman gideyim şunu yapayım, başka bir ülkeye gideyim, başka bir şekilde bunu internetten dışarı çıkarayım dedirtmeyeceğimiz bir yol olması lazım.
Başka bir ülkeye.
Bir yolu kurmamız lazım.
Hmm.
O yüzden de akıllıca umarım güzel bir düzenlemeyle.
Sanırım ilk önce kripto borsalardan, platformlardan başlayacaklar hani.
Evet.
Onun çünkü ticari yeri belli, adresi belli, şahsı belli.
Tabii en çok paranın döndüğü. Evet.
Dolayısıyla kullanıcılardan ziyade oraya yürüyecekler herhalde.
Evet. Burada akıllı bir regülasyon da yapılırsa yurt dışındaki şirketlerin de Türkiye, çünkü Türkiye önemli bir ülke bu kriptoda. Ee, burada ofis açma veya buraya daha çok yatırım yapma veya yatırım şirketlerinin kendilerinin kriptoda yeni bir e, kendilerine alan açması ihtimali olacağından dolayı burada güzel bir regülasyon, örnek bir regülasyonla E, belki de iyi bir e, kitle çekebiliriz tekrar.
Hmm. Olumlu gördüm seni bu konuda.
Evet, umarım. Yani ben umutluyum.
<laughs> Güzel.
Ee, ama bakalım ne kadar sürecek.
Ondan sonra abi gene senin uzmanlık alanlarından bir, birisi. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz varsa e, Teknoloji Gazetesi Cem Sünbül'le iki bin yirmi üçün dijital dünyasında öne çıkanları konuşuyoruz. Vaktimiz de azaldı. Son üç dakikamız var. Apple Vision Pro bir gözlük çıkardı.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Diğer gözlüklere benzemiyor bu falan. Ne oldu?
Evet, çok dediğiniz gibi oldu. Benzemiyor. Yani hem benziyor hem benzemiyordu. Apple Vision Pro'da ben en azından heyecanlandım net olarak. Fiyatı çok tabii yüksek. O yüzden fiyat olarak konuşmaya gerek yok ama diğer türlü bu işte gözümüze taktı. Yani bunu buna girdiğimiz zaman başka bir dünyada değil de gene hem dünya ile iletişim içerisinde olurken bir taraftan da yeni eğlence ve yeni çalışma yöntemlerini kullanabileceğimiz ve daha önce bunu iPhone'da yaptığı gibi App Store'la beraber, yani burada uygulama mağazasını da oraya koyarak uygulamalarla zenginleştirebileceği bir alan sundu. Yeni bir dünya sundu bana göre. Ee, bu belirli tabii herkesin ulaşabileceği.
Çok konuşuldu da o yüzden gündeme almak istedim onu.
Ee, iyi yaptınız. Bakalım o orada sanki o Pro, e, Apple Vision Pro'ydu. Onun bir de Vision olanını veya Vision Air olanını görürsek belki son kullanıcılar için de bir heyecan ifade edebilir. Ee, Evet aynen.
Yani Pro zaten professional değil mi? Biraz professionallar işte.
Mesela bu beklediğimiz bir şey değildi. Genelde Apple hep şey çıkartır. Yani normal bir şey çıkartıp sonra Pro'sunu çıkartır. Burada Pro ile başlayıp düşecek diye tahmin ediyoruz. Ama tabii güzeldi. Ama en önemlisi tabii çıktıktan sonra net olarak kullanılmaya başladıktan sonraki e, ekosistem çok önemli. Onu gördükten sonra iki bin yirmi dört için heyecanlanabiliriz.
Görmek lazım. Evet, burada belki bir şunu söyleyebilirim. Bir teknoloji çok konuşuluyor ama Metaverse olayında gibi bir görmek lazım.
Evet.
Oturacak mı?
Evet.
Çünkü şirket onun P R'ını farklı dinamiklerle iyi yapmış olabilir.
Çok güzel söylediniz.
Sonra bir sene sonra ne olacağı ortaya çıkıyor. Mesela dün bir haber vardı. Saatin üretimini durdurmuş.
Evet.
E, Zara bayağı, bayağı sıkıntılıymış Apple'ın durumu.
İthalatın, evet tabii tabii çok sıkıntı. Çok evet gerçekten Amerika için büyük bir dert.
Yani dolayısıyla hani Vision Pro'da çok yüksek fiyat olduğu için çok komik rakamlarda kalmış satışlar vesaire.
Yani Amerika'ya evet Amerika için özellikle onlardaki holiday season dedikleri tam işte hediyeleşme sezonunda bu işi kaybetmiş oldular. O yüzden kritik hmm. bir noktada satışları durmuş oldu. Ee, ciddi bir darbe. Tabii Türkiye'de hissetmiyoruz.
Gerçi bu gözlük satışı da sunulmadı değil mi daha?
Sunulmadı tabii.
Sunulmadı. Tamam.
Sunulmadı evet. O yüzden onu iki bin yirmi dörtte göreceğiz bakalım.
Okey, orada bilgim hatalı. Abi son olarak e, e, buraya doğru geldiğimizde sosyal medya Filistin sansürü tüm dünyada konuşuldu Ekim ayında.
Evet maalesef çok katı bir şekilde sürdü.
Kasım'da TROY ödeme sistemi konuştu. Bize hani ödeme sistemimiz milli yerli olsun, bu konuştuk.
Ne kadar önemli. Çok doğru.
Önemli o, o olduğunu konuştuk. Sonra Kasım'da gene Airbnb yasası çıktı Türkiye'de.
Evet.
Bununla ilgili ne söylersin? Son bir dakikada.
Ee, ya tabii ben Filistin'le ilgili paylaşımların o e, sosyal medya e, şirketlerinin o yüzden söylüyorum. Yani onların elinde olduğu sürece herhangi bir konuda sesini çıkartmak isteyen sosyal medya. Nerede sosyal medya? Öyle bir şey değil. Yani o, o kendisine sosyal medya. Yani. Onun istediği kadar sosyal medya.
<laughs> Güzel.
Ben alamıyorum onu yani.
Kendisine.
O yüzden Filistin dediğin zaman engelleniyorsan tabii yani o bir, yani bir
O ne kadar izin verirse sosyal medya.
Güzel.
Cem Yılmaz'ın şey var ya, işte sen şu çapta dolaş diye bir esprisi vardı onun.
<laughs> Sen şuralarda dolaş
Ha, yani benim ne kadar yakışıklıyım, işte şu kadar yakışıklısın, burada dur yani benim kadar yakışıklı. O yüzden maalesef orada kendimize ait olan bir şeyi ve ya da onlara çok güvenmeyeceğiz. Yani bileceğiz ki sesimizi duyuramayacağız aslında. Yani kötü bir şeyin sesini duyurmak istediğimiz zaman e, eğer onun hayrınaysa o kötü şeyi çok duyuracaklar. Ukrayna örneğinde olduğu gibi. Yani Ukrayna'yı bütün dünya konuştu ve hatta Ruslarla ilgili yani hiç ülke kendi ülkesindeki bir profesörü mesela ben bundan işten çıkartıyorum dedi. Gördük mü acaba bir İsrailli profesörü işte görevinden etmiş olsun herhangi bir yerde?
gibi. Evet.
Yok yani konuşamıyoruz.
Çok güzel oldu bu. Sen şuralarda oyna der gibi. En son fenomenlerle beraber kara aklama meselesinde son iki ayda gündemimize aldık.
Evet, para aklama, kara para aklama meselesi de geldi. Evet.
Herkese e, aslında bu gündemi analiz etmeye çalıştık. Vaktimiz el verdiğince ama süremiz doldu. Şeref verdin abi. Teşekkür ederim.
Şey buldum. Çok teşekkür ederim.
Haftaya yani iki bin yirmi dördün ilk cumasında tekrar canlı yayında beraber olmak üzere. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.